O yaz da aynı geçecekti biliyordum. İlla birinin çıkıp babama, "Hey adamım, orası gerçekten sıkıcı. Hadi ama bir aile barbekü partisi bile daha iyidir" demesi mi gerekiyor? Sanmıyorum. 5 yaşından beri babam ve kardeşim Mike'la balık tutmaya gidiyoruz. İlk başlarda eğlenceliydi ama bilirsiniz. 18 yaşında bir gençsiniz ve erkek kardeşiniz ve babanızla balık tutmaya gidiyorsunuz. Beyaz, üstelik balık sembolü olan bir şapkayla. Mike'a seslendim, evden çıktık. Babam yine aynı şarkıyı söyleyip arabayı kullanıyordu. Mike benden 4 yaş küçüktü ve ön koltukta babamın şarkısına eşlik ediyordu. O sırada babam öksürdü. Bu aralar çok olmaya başlamıştı. Yakında doktora gidecekti zaten. Babam ve Mike sus pus oldu. Çünkü öksürüğü kanlıydı. Yavaşça gözlerimi büyüttüm ve babama iyi olup olmadığını sordum. Gözlerime bakmadan iyiyim dedi ve şarkısına devam etti. Sonunda göle gelmiştik. Babam o sandalı yine kiraladı. Yine o sandala bindik ve babamla yine balık yakalamaya başladık. Ta ki öğle güneşi başımızı yakıncaya kadar. Şapkalarımızı kafamıza geçirdik. O sırada oltamın sallandığını fark ettim. Gerçekten güçlü bir balık olmalıydı. Babam sevinecekti. Yavaşça çekmeye başladım. Ancak gücüm yetmiyordu. Mike de yardım etti ve çektiğimiz şey, her şey donmuştu sanki. Babam aniden geriye sendeledi. Mike oltadan aniden elini çekti. Bense öylece donup kalmıştım. Sonra zaman akmaya devam etti. Babam göle düştü. Mike çığlık atarak babamı yakalamaya çalıştı. Bense karşımdaki şeye öylece bakıyordum. O bir cesetti. Saçları seyrekti. Ceset sudan dolayı şişmişti. Dudakları mosmor, teni mor ve beyaz arasında gidip geliyordu. Gözlerinin sadece akı vardı. İrisi de yok olmuştu. Dudaklarının arasında bir balık vardı. O an kustum ve olan oldu. Ceset çığlık atmaya başladı ve çırpınıyordu. Deli gibi çırpınıyordu. Bir balık sudan çıktığında yaptığı gibi çırpınıyordu. Ama daha fazlasıydı. Onu gördükçe kusuyordum. Kusmuğumu gördükçe daha da kusuyordum. Ta ki o yaratık bana bakana kadar. O an bir şey hissettim. Çaresizlik gibi. Sanki ceset huzursuzdu. Ama vücudu ele geçirilmişti. Sadece saliselik bir bakışmaydı. Ardından babamı hedef aldı. Mike ve ben donmuştuk. Kusmaktan ve aklımızı yitirmemeye çalışmaktan başka hiçbir şey yapmıyorduk. Babam korkuyla yardım istiyordu. Gölün ortasındaysa bizi kimse görmüyordu. Sanki görünmezdik. O an buna değil de sadece babamın bana bakışını hatırlıyorum. Sevgi dolu, çaresiz.
Her şeyden pes etmiş gibi. Ceset babamın ağzını açtı. Oraya kendi kan dolu öksürüğünü damlattı. Babam kendinden geçmişti. Mike suda kalamıyordu artık. Göle doğru batıyordu. Ona yardım edemezdim. Cesedin diğer tarafındaydı. Sonunda sadece su yüzeyinin üstünde kalan hava kabarcıkları vardı görünen. Mahvolmuştum. Duygularım yok olmuştu. Deli gibi karaya çıkmaya çalıştım. Ses tellerim kopana kadar çığlık attım. Ve bunları size tam 37 yıl sonra anlatıyorum. Tanrı aşkına balık tutmaya gitmeyin. Onca sene deli hastanesinde yattım. Anneme ne olduğunu ve polislere hiçbir halt anlatamadım. Ve ben hastaneden ayrılırken genç bir çocuk geldi. Balık tutuyorlarken kahverengi saçlı, beyaz, üstünde balık sembolü olan şapkalı bir adama ve yanında ortaokula giden bir erkeğin olduğunu, ailesinin öksürükleriyle öldürdüğünü söyledi. Ve katlanamıyorum. Her şeyi uydurduğuma inanmıştım. Ama bu çok fazlaydı. Ben Alexandra ve bu benim intihar notum.